Bir varmış da bir
Bir varmış bir yokmuş. Çok söylemesi günah, az söylemesi sevapmış. Allah'ın kulu dağlardan, taşlardan çokmuş. Vaktiyle bir ülkede Yemen'e gitmek için bir kervan hazırlanmış. Atlar eğerleniyor, eşekler semerleniyor, develer hazırlanıyormuş. Herkeste bir hazırlık, herkes telaş içinde. İçlerinde biri varmış ki pek mutsuz, pek üzgün, böyle perme perişan adam. Neden diye sorarsanız, meğer adamın eşeğinin semeri pek bir eskiymiş. Paramparçaymış. Ben bu semerle nasıl yolculuk ederim diye düşünür dururmuş. Etrafındakiler bakmışlar bu iş böyle olmayacak. Adama şu sokağın başında bir semerci dükkanı var. Git de oradan eşeğine yeni bir semer al demişler. Adam bunu duyar duymaz durur mu? Mm-mm, durmamış. Koştura koştura gitmiş semerci dükkanına. Dükkandaki bütün semerleri bir bir denemiş eşeğinin sırtına. Ama hiçbiri eşeğine göre değilmiş. Hiçbiri eşeğine olmamış. O sırada semerci dükkanda yokmuş. Semercinin karısı bekliyormuş dükkanı. Kadın artık adamla uğraşmaktan bıkmış. Yeter demiş. Bütün semerleri denedin. Hiçbiri olmuyor işte eşeğine. Denemediğin tek bir semer kaldı. Ama o da satılık değil. Satamam onu. Çünkü demiş hem çok eski hem de kocamın eşeğinin semeri. Ama adam bir tane daha semer olduğunu duyunca illa onu da denemek istemiş. Zorla almış, eşeğine bir denemiş ki tam da eşeğinin sırtına göre. Kadın ne kadar bu satılık değildi dese adam bir de bakmış kervan kalkmış gidiyor. Eşeğin semerine dört katı misli para vererek semeri almış, kervana yetişmiş. Akşama doğru semerci gelmiş dükkana. Sağa bakmış, semer yok. Sola bakmış, semer yok. Hanım demiş, eşeğimin semeri nerede? Kadın da o eski semeri iyi paraya sattı ya. Böyle pek bir mutlu, pek bir gururlu. Bey demiş, ben o senin eski semerini bayağı iyi paraya sattım bugün. Ne demiş adam, sattın mı? Eyvah hanım, eyvah, sen ne yaptın demiş, sen ne yaptın? Bittik, mahvolduk, yandık biz.
Kadın çok şaşırmış. Hiç de kocasından böyle bir tepki beklemiyormuş. Niye bu kadar üzüldün bey demiş. E ne iyi işte, eski semeri çok iyi bir paraya sattın. Sen ne diyorsun hanım, sen ne diyorsun demiş. Ben bu zamana kadar çalışıp biriktirdiğim paraları altına çevirmiştim. O semere saklamıştım. Gitti bütün paralarımız, gitti, gitti, gitti hanım demiş. Lakin ne gelir elden? Olan olmuş, giden gitmiş. Adam tekrar çalışmaya başlamış. Para biriktirmek için didinip durmuş. Günler günleri, aylar ayları kovalamış. Aradan iki sene geçmiş. Bir gün adamla kadın evlerinde otururlarken kapı çalmış. Tık tık tık. Kadın gitmiş kapıyı açmış. Karşısında bir adam. Bir de elinde bir semer. Adam, beni tanımadınız mı demiş. İki sene önce gelip sizden bu semeri almıştım. Sayenizde çok rahat bir yolculuk ettim. Bir sürü yer gezdim. Bağdat, Horasan, Hindistan, her yere gittim. İyi de para kazandım. Lakin demiş, siz bana bu semeri gönülsüz satmıştınız. Kocanıza da sormamıştınız. O da içime dert oldu. Ancak gelebildim demiş. Buyurun alın semerinizi. Hakkınızı da helal edin demiş. Semeri oraya bırakmış, gitmiş. Kadının kocası, ya demiş, ya. Eğer nasibinse gelir Hindistan'dan, Yemen'den. Nasip değilse ne gelir elden. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlerin başına, biri bu masalı anlatanın başına, biri de masal seven bütün çocukların başına. Hoşça kalın.